Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomun çekmemin en büyük nedenlerinden bir tanesi, görmüş olduğunuz gibi bunlar bundan bir hafta on gün önce güzel bir güneş olmuştu ve otuz santim kadar büyümüştü. otuz santim büyüdükten sonra üç gün burada eksilere düştü. Eksi üç dört derece oldu. Bu görmüş olduğunuz otuz santim olanları şu an yaktı soğuk. Soğuk yaktıktan sonra iki gündür sıcak oldu. Bakın arkadaşlar, iki günlük sıcak olmasından dolayı gördüğünüz gibi hemen tabandan tekrar bir daha e, yeşilleme yaptı. Sürgünlerini vermeye başladı. Görüyorsunuz yani. O kadar güzel bir bitki ki don yaptıktan sonra öldü, bir daha gelmeyecek diye düşünceniz olmasın. Bak şunları kavurmuş gördüğünüz gibi. Bunlar bu senenin bundan on, on gün önceki o güzel sıcaklarda yeşillenen ve otuz santim kadar yükselmişti. Onlar öldü ve tekrar tabandan iki gün güzel bir sıcak oldu. Yani on sekiz on dokuz derecelerde gördü. Görmüş olduğunuz gibi hemen tabandan filizlemeyi tekrar canlılığına dönüştürüyor. Bu bitkinin özelliklerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yeter ki bunun kök gelişimini sağlamış olsun. Bu bitki şu an iki yıllık bitki. Gördüğünüz gibi kardeşlemeyi de geçen sene kesmiş olduğumuz kökler bunlar. Ve yanından tekrar sürgünlerini veriyorlar arkadaşlar. Şimdi on beş yirmi gün sonra eğer şayet don olmazsa, don olmadıktan sonra bu bitkiyi göreceksiniz ki tanıyamayacaksınız. Ben don olmazsa bir on beş yirmi gün sonra tekrar bu bitkiyi çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın şuradaki olayı. Bak bu e, soğuktan dolayı biz e, yakmış deriz. Yani kavurmuş bu vaziyette. Şunlar mesela bu senenin sürgünleriydi. Gördüğünüz gibi yaklaşık yirmi beş otuz santim olmuştu ama maalesef soğuktan dolayı e, bunlar kavruldu. Soğuk vurdu diyeyim daha doğrusu. Ama üzülmeyelim. Soğuk vurdu ama bak tabandan tekrar yeşermeye başlıyor. Onun için bu bitkinin hakikaten kök oranı çok sağlam olduğunda inşallah belki eksi otuz derecelerde de bir şey olmayacak ama deneyeceğiz yani. Şu anki durumda eksi sekiz on dereceleri gördü bu. Test edildi yani bunlar görmüş olduğunuz gibi.
Şu bitkinin kardeşlemesini görüyorsunuz. Yani en az burada bir elli tane altmış tane var. Böyle yukarıdan da bir çekim yapabilirsek şöyle. Şunlar eski olan kökler. Gördüğünüz gibi. Eski kökler bunlar. Bunların tabanından, yandan, üst kısmından, her taraftan tekrar filizlemişti bunlar. Yaklaşık ben burayı saydığımda daha önce video çekmedim ama keşke de çekseymişim bu soğuklardan önce. Ee, şu anki durumda e, görüyorsunuz bunları. Ee, soğuktan dolayı e, bayağı bir kavrulmuş. Bunlar ölmüş ama kökü ölmedi. Bakın kökü ölme. Önemli olan bunun kökü. Gördüğünüz gibi her tarafından tekrar yeniden yeşilleniyor arkadaşlar. Bir hafta on gün sonra siz bu bitkiyi tanıyamazsınız. Bunun en büyük etkenlerinden bir tanesi de bu. Yani soğuğa dayanıklı, işte çıktı da öldü veya şöyle oldu böyle oldu diye merak etmeyin. Bakın şuradan küçük küçük gözlerden vermiş bak. Bunlar belki de bugün verdiğim iki günlük bir olay yani, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu anki anlatacaklarım bu kadar. Herkese sağlıklı, hayırlı günler diliyorum. Beni takip etmeyi, beni takip edin. Videolarımı takip edin. Ee, beğeni tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bunu ben geçen sene e, kışa girmeden ekmiştim. Yani e, biraz kök gelişimini saksıda geliştiremedi. Onun için kardeşlemesi bunun az oldu. Gördüğünüz gibi üç dört tane kardeşleme verdi. Bir tanesini buradan kesmiştim. Ama bu sene kış içerisinde bunu balkonda yaptığım için gördüğünüz gibi bu soğuktan etkilenmedi. Kardeşlemeye devam ediyor. Şu an ekstra bir kardeşleme bu e, kış ortasında olmamıza rağmen havanın soğuk olması ama don olmadı. Don olmadığından dolayı kardeşlemesini devam ettirdi. Şu an görmüş olduğunuz gibi sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bu kış içerisinde tekrar bir kardeşleme verdi. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer bunun e, kök alanı geniş olsaydı, saksıda olmasaydı daha çok kardeşleme yapacaktı. Çünkü tarlada bu daha çok kardeşleme yapıyor. Ben bunu sadece deneme amaçlı saksı içerisinde nasıl oluyor diye ekmiştim. Güzel de oldu ama kardeşlemesi zayıf oldu. Şu an boy yapımına falan baktığınızda yaklaşık olarak iki buçuk üç metreyi buldu yani, şöyle görebiliyorsunuz. Ben yetişemiyorum. Benden daha bir metre falan yüksekte gördüğünüz gibi. Bugün yirmi beş Şubat iki bin yirmi bir arkadaşlar. Bu videoyu çekiyorum ve sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi saksıda arkadaşlar merak ediyorlardı. Ben de bunu bir deneme amaçlı Ektim ve çek çekimini yapıyorum şu an. Sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Maralfalfa'nın bütün, yani CEYGRASSIN diyelim, CEYGRASSIN'ın bütün bildiğimiz her şeyi sizlere aktaracağız diye söylemiştik ve aktarıyoruz da arkadaşlar. Eğer belki saksımız daha geniş olsaydı bu belki daha fazla kardeşleme yapacaktı. Bunları da deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik herkese sağlıklı, hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Beni takip etmeyi unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.